Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Vakitler hayır olsun, hayırlar fetholsun, şerler ve cümle kötülükler bizlerden uzak olsun. Ya Hak, bize bu Muharrem orucunu tutmayı, Kerbela matemini yaşamayı nasip ettiğin için sana sonsuz şükürler olsun. Bütün peygamberlerine ve ehli beytine salat ve selam olsun. Kerbela şehitlerinin ve cümle mazlumların ruhları ilahi nurun ile şad olsun. Yezid'e ve anlayışına lanet olsun. Bütün şehitlerin, erenlerin, evliyaların yüzü suyu hürmetine tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadeti izzetli dergahında kabul eyle. Selamullah ya Hüseyin. Selamullah ya Hüseyin. Selamullah Kerbela'da susuz şehit düşen şühedalar. Sonsuz gerçeklerin demine, devranına. Allah eyvallah. Gerçeğe hü.